Kuşadası Belediyesi, "Dışarıda kara kış, Kuşadası'nda dayanışma var" sloganıyla olumsuz ekonomik şartlardan etkilenen vatandaşları yalnız bırakmıyor. Sosyal Yardımlaşma Müdürlüğü bünyesinde devam eden yardımlar kapsamında ihtiyaç sahibi vatandaşların ısınma, barınma, gıda paketi ve soba gibi aynı ihtiyaçlarının karşılanmasının yanı sıra nakdi destekler de sağlanıyor. Ekipler dağıtım çalışmalarını son olarak İkiçeşmelik ve Hacı Feyzullah mahallelerinde sürdürdü. İhtiyaç sahibi vatandaşlar güvercin masa aracılığıyla destek talebinde bulunabiliyorlar. Kuşadası Belediyesi, "Dışarıda kara kış, Kuşadası'nda dayanışma var" diyerek başlattığı destek çalışmalarında üniversite öğrencilerini de unutmadı. Kuşadası'nda okuyan üniversite öğrencileri için Arya AŞ'ye bağlı Gazi Beğendi tesislerinde hafta içi her akşam ücretsiz sıcak yemek servisi başladı. Üniversite öğrencilerinin yaşadığı ekonomik sıkıntıyı hafifletmek amacıyla yaşama geçirilen uygulama kış boyunca devam edecek. Kruvaziyer gemileriyle kente gelen turistlerin alışveriş yapmak için uğradığı ilk turistik çarşı olan Grand ve Orient Bazaar'da Kuşadası Belediyesi tarafından Aydın Büyükşehir Belediyesi ile işbirliği içerisinde başlatılan yenileme çalışmaları son sürat devam ediyor. Kuşadası'nı modern bir turizm kenti haline getirmek amacıyla yürütülen çalışmalar kapsamında yaklaşık 2500 metrekarelik bir alanın alt ve üst yapısı bütünüyle yenilenerek dükkanların peyzaj ve cephe düzenlemeleri yapılacak. Kuşadası Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü tarafından kent genelinde mevsim şartlarına bağlı olarak yapılan budama çalışmalarından elde edilen ağaç atıkları ihtiyaç sahibi ailelere yakacak olarak ulaştırılıyor. Geçen yıl aynı yöntemle 218 aileye kışlık odun yardımında bulunan Kuşadası Belediyesi yeni yılda sayıyı artırmayı hedefliyor.
Mevsimsel olarak zaten her sene bu budama işlemini yapmak zorundayız. Yaklaşık Kasım ayı gibi başlıyoruz bu budamalara. Ağaçlardan işte su çekildikten sonra dormant durum deriz buna genelde. Uykuya yattığında budama işlemlerine başlarız. Bu da genelde Mart'ın 15'ine kadar veya işte mevsimsel olarak değişebiliyor ama ortalama buraya kadar devam ediyor. Kuşadası da biliyorsunuz yüz ölçümü olarak çok büyük. Çok fazla miktarda da budanması gereken ağaç var. Dolayısıyla da bayağı bir budama artığı çıkıyor. Bunların da bir şekilde değerlendirilmesi lazım. Biz de bunları belediyemizin Sosyal İşler Müdürlüğü'nden gelen listelere göre İhtiyaç sahiplerine kömür yardımıyla birlikte dağıtıyoruz. Yani öyle bir zamandayız ki şu anda insanların bir çuval oduna bile ihtiyaç duyduğu bir zaman olduğu için o odunların da onlara gitmesi kışı en azından rahat şekilde geçirebileceklerini düşünmeleri insanları mutlu ediyor. Yani onun yüzlerindeki o ifade bile bizim için bu işi yapmak için yeterli.
Kuşadası Belediyesi kentteki yeşil alanları artırmak amacıyla 2021 yılında da çalışmalarını aralıksız sürdürdü. Bu kapsamda Park ve Bahçeler Müdürlüğü tarafından geçtiğimiz yıl kente toplam 168 bin metrekare yeni park ve yeşil alan kazandırılırken 470 bin metrekarelik park ve yeşil alanın bakımı yapıldı. Kuşadası Belediyesi'nin yerel üreticiyle tüketiciyi aracısız buluşturmak amacıyla yaşama geçirdiği yöresel ve iyi tarım ürünleri sokağı büyük ilgi görmeye devam ediyor. Kuşadası'nın farklı mahallelerinde yaşayan üreticilerinin iyi tarım uygulamalarıyla elde ettikleri mevsimlik ürünleri satışa sundukları sokağı, kış mevsiminin vazgeçilmezlerinden bal kabağı, havuç, turp, karnabahar ve yöre mutfağının en önemli tatlarından olan Şevketi Bostan süslüyor.
Kirazlı Köyü'nden geliyoruz. Biz burada gözleme, bazlama yaparak gelirimizi sağlıyoruz. Bu imkanları bizlere sunan başta belediye başkanımız Ömer Günel, köy muhtarımız Mehmet Mersin'e teşekkür ederim.
Modern ve şık işletmeleriyle Kuşadası'nda kaliteli hizmetin adresi olan Arya AŞ'nin Gazibeğendi tesislerine can dostları için kedi tırmalama tahtaları yerleştirildi. Tesisin çevresinde yaşayan kediler tırmalama tahtaları aracılığıyla bir yandan da oyun oynama şansı elde etmeye başladı.
Bir hayvansever olarak belediyenin yapmış olduğu ara testleriyle beraber kedi tırmalama tahtası yapılmış burada ve çok mutluyum. Çünkü kedileri çok seviyorum. Onların zarar görmesini istemiyorum. Belediyeye çok teşekkür ederim. Bir hayvansever olarak çok mutluyum.